Evet, pazartesi sabahı Didim'den. Evet. Yekta'nın susturucusu burada. Üçüncü bir egzoz oldu.
Buradan turbo.
Ay, ben de motoru çıkarayım. Şimdi istikamet Marmaris. Önce yatağında duracağız. Şu arkadaşın bir işi varmış. Sonra Akyaka'ya uğrayacağız. Sonra Marmaris. Saatlerimiz on ikiye geliyor.
Ne konuşuyorsun oğlum sen kendine?
İzlersin. Ya bu iPhone beni delirtiyor ya. Eyvallah, eyvallah. Fenomen olmak zor iş kardeş. Çek çek çek, videoya çek. <laughs> Sizi dedim böyle altın kuma sokayım ya. Buraya girmeden dönüyorduk valla. Evet, Didim'den Milas yönüne doğru gidiyoruz. Bafa Gölü'nü geçtik. Manzaralar muhteşem ama yol çok kötü. Asfalt bayağı yoruyor, çok titretiyor. Bu nasıl viraj lan?
Ee, Akyaka'ya iniş. Ne biçim yol lan bu? Tamam mı? Maksoy geldiyse herkes gelmiştir. Akyaka'ya iniyoruz. Ne oldu be? Ya şu frenlerim titremese, frenler çok titriyor. Delirtiyor beni ya. Tedirgin ediyor. Buralar neymiş ya?
Server mı? Clio, ben bu tümseye fren bile yapmam ya. Neredeyse durdun. Burada ne kadar çok otostop yapan var ya. Allah Allah. Alalım mı? Arkadaşlar dönüşte <laughs> dönüşte yolcu alabiliriz. Akyakalılar. Selam. Selam. Merhaba. Böyle bunları nereye park edebiliriz? Oturalım.
Çok güzel.
<laughs>
Aşağıda otopark var, oraya bırakın diyeceğim de. iki yüz lira otopark ücreti.
Çok ya. Buralara falan park etsek şuralara.
Buralara bırakabileceğiniz bir yer yok. Çok kalabalık.
He? Şu, şuraya bıraksak olmaz mı? on kişiyiz ya.
Tamam da buralara nereye bıraktırayım ben sizi?
Bizi bıraktırırsın bir yere ya.
Ee, güzel.
He? <laughs> Ya şuraya beş kişi sığar.
Hocam bu sokağın sonunda bir otopark alanı gibi bir yer var.
Arkada mı?
Aynen. Ama üst yoldan gireceksin. Yolun bittiği yerden tekrar aşağı ineceksin.
O kadar uzağa bırakmasak ya. Şu aşağıda hiç mi yer yok?
Aşağıda bırakabileceğin yer yok.
Aa.
Şikayet üstüne beni ararlar. Mendir'e gidin diyeceğim. Orada da belediye sizi kovalayacak. Ama istiyorsanız deneyin şansınızı.
O tarafa mı gidelim?
Liman Otel'in oradan girdiğin zaman liman var orada. Oraya
Tamam, oraya deneyelim şu taraf. Onlar oraya park etmiş. Şöyle şöyle park etsek. Şuraya park etsek. Otururuz. <laughs> Buraya mı? Çapraz çapraz park etsek. Araba mı geçiyor buradan?
Evet. Çöp arabası falan geliyor.
Abi buraya olmaz. Bunu arkaya koy. Yani olmuyor.
Ya ben şunu kadar yer kaplıyorum işte.
Abi onları nereye koyacak?
E sırayla koyacak oraya kadar.
Dükkanların önüne hiç geçemiyor. Şemsiye var. Büyük araba geliyor yani.
E o oraya şemsiyenin karşısına koymuş.
Tamam işte adamı arıyorum, direksiyonu kilitlemiş, daha bulamadım ben de.
Lan ne cins bir yermiş burası ya. Şuraya yok mu? Şuraya yok mu? Yok mu şurada? Bak bak. Tamam şuraya bıraksın birkaç kişi. Buraya bırakın.
O jandarmanın oralara bırakamıyorum.
Burası garaj önü. Garaj önü.
Buradan devam edecek.
Bir durdursana. Sadece park edeceğiz, yürüyerek gezeceğiz, sonra gideceğiz.
Ama buraya park ettiremeyiz ki.
Şuraya, şurada yer var mı?
Yok, buraların hiçbirinde olmaz. Yani tarafta park yeri olması lazım.
Nereye?
O tarafta otopark olması lazım aslında. Arkayı dolanırsanız bu binaların öbür tarafında boşluk bir alan var. Orada otopark olması lazım.
Oraya arkadan mı, buradan mı çıkarız?
Ee, buradan böyle çıkamazsınız.
Şu aradan çıkabiliyor muyuz?
Düz çıkıp şöyle yapıp buradaki meydana çıkıp o meydanda bir otopark olması lazım. Herhalde orada park edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Jandarmanın olduğu yeri tarif etti sanki aslında.
Meydan, meydan şurası herhalde meydan. Neyse bakalım. Tamam, dönelim.
Nereden gideceğiz? Oradan yol yok he.
Ulan ne uğraştık ya. Teşekkürler. Yer bu, park edecek yer buluyor. Ne yaptınız? Park yeri arıyorum. Ya bu Meret'i nereye park edeceğiz ya?
Hemen şu an şuraya gir, ara sokak var orada, oraya park edebilirsin.
Eyvallah. Oh, eriyorum. Evet, Akyaka'dan çıktık Marmaris'e, otelimize doğru devam ediyoruz. Hava kapadı bir anda. Ya burada şu an hava durumunun ne olacağı belirsiz. Bir açıyor, bir kapıyor, bir bir şeyler oluyor. Manzara muhteşem. Çok güzel ağaçlar falan. Evet, sıkıntısız yolumuza devam ediyoruz.
Allah Allah, ne güzel yollar ya. Evet, bugünkü bahtsızlıklarımız bitmiyor. Şimdi de yağmur atıştırıyor. Bakalım, çok fazla yağmur yemeden herhalde kurtaracağız diye düşünüyoruz. Hava hem sıcak hem de yağmur yağıyor. Çok saçma sapan bir durum mevcut. Ulan kaydı açmadık. Bozburun böyle bir yere geldik. Ay, sinek ha. Çok ufak ufak yağmur atıştırıyor hala. Bakalım. Yüzdün mü lan denizde? Abi bu, bu navigasyon niye bizi böyle saçma bir yerden getirdi? Yoksa burası gerçekten böyle saçma mı? Peki burada var dediği yol, o da yok aslında. Aha, manzara çok güzel ama iki gün burada konaklayacağız. Şurası mı? Kaptanköy. Kaptanköy.
Abimiz on saniye. Nereye bırakalım?
Arkadaşlar otoparka mı geçersiniz, buralara mı park edersiniz?
Valla göz önünde olursa daha iyi.
Şimdi evin, evin odaları orada. Buğra'yı yollayayım, arkadan dolaşır mısınız?
Buraya bir yere park edelim.
Buralara park edin daha iyi olur.
Ne yapalım? Ay, yoruldum, öldüm, bittim, tükendim. Ama sonunda geldik. Bugün günlerden pazartesi, pazartesi akşamını bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.
Ne kaydı be?
Ya çok fena kayıyor. Benim lastik de bitik ya.
Ayrı gitti, ayrı kasa. Evet, bir de bu da var.
Böyle geziyor.
Aynen, kızak gibi. O öyle oraya gidiyor, arkası oraya.
<laughs>
Yalnız yer iyiye benziyor.
Buraya mı çektin? Bizim gibi şey değil abi. Direkt abi.
Az solistler en son geliyor.
Abi yağmur yağdı, durdum, yemek yedim falan. Çok oldu mu yemek ya?
Böyle bir mekan. Cennete geldik galiba.
O gün anahtarı aldın mı sen?
Evet.
Gireceğim mi suya?
Tabii ki hayır.
Hayatının hatasını yaparsın.
Ben hayatımın hatasını...
E, <laughs> Neyse söylemeyeceğim, Deniz ayıp olur. <laughs> Deniz.
<laughs> Ne istiyorsun benden?
Merhaba. Anahtarı ver. Odaya gir.
Yeter arkadaş, benden bir şey istemeyin artık ya.
Ben şuradan atlanabiliyor mu? Yarın atlarım ben.
Bugün niye atlamıyor?
Çok sığmış lan, buradan atlarsam burnumu kırarım.
Oğlum insanlar cennette yaşıyormuş.
Su arkadaşlar çok güzel. Tam bir cennet.
Bizim haberimiz yokmuş.
Çok iyi ya.
Değil mi?
İnanılmaz iyi vallahi.
Bayağı başarılı.
Su güzel. Doğa zaten harikulade.
Bir tek yol kötü. Bir tek yolu.
Yol evet.
Son son yüz metresi kötü.
Kötüydü.